Şaibe tartışmalarıyla ilgili mevcut yönetimin susmasını eleştirdiler. Bir cevap verilmesi gerektiğini söylediler diyor Bakan Tunç. Ekliyor birkaç cümle daha. Sadece Kılıçdaroğlu ile Hamza Çebi değil, birçok partili şaibe söylentilerini dile getirdiler diyor bakan. Bu iddialar Siyasi Partiler Kanunu'nun yüz on ikinci maddesine baktığımız zaman bu davranışların suç teşkil edeceğini gösteren mevzuatımız var. Bu mevzuat karşısında bu iddialar da sürekli yaygınlaştığında, partiler tarafından bir takım iddialar ortaya atıldığında başsavcıların tabii ki bu iddiaları değerlendirmesi gerekir. Somut deliller elde edilirse bu noktada soruşturma devam eder ve yargı kararını verir. Şimdi Ömer Bey, size süreci, bu maddeyi ve ayrıntıları soracağım ama gazetecilik anlamında ben net adını koyabilmek adına, yani Bakan Tunç şunu mu kastediyor?
Evet.
Yargı karar verirse C H P kurultayı iptal edilebilir. İptal edilirse mesela Kılıçdaroğlu kayyum olarak gelebilir gibi bir şey mi söylüyor? Böyle bir şeyin mümkünatı var mıdır? Buyurunuz, söz uzman olarak sizde.
Rica ederim, rica ederim. Şimdi öncelikle Bakan Tunç bu kadar ayrıntıyı nereden nasıl bilebiliyor? Şimdi bir Adalet Bakanı savcının adli amiri değil. Savcının adli amiri yok. Ancak bir yerde çalışan savcının başsavcı idari amiridir ama soruşturmayı yürüten bir savcının adli amiri yok. Savcı görevini yaparken o dosya gizlidir, içeriği gizlidir. Adalet Bakanı'nın o dosyanın içeriğinde ne vardı, ne yoktu, ne olabilir, ne olamaz diye hiçbir şeyi bilme hak ve yetkisi yok. Bir Adalet Bakanı bu olayın içerisine bu kadar nasıl girebiliyor, nasıl sızabiliyor, söyledikleri ne derece doğru, ne derece eğri. Öncelikle bir Adalet Bakanı'nın bunu kamuoyuna açıklaması lazım. Bu söyledikleri bilgi ne şekilde kendisine ulaşmış mı, ulaştırılmış mı? Hele hele H S K Başkanı sıfatını taşıyorsa, bütün savcılar, başsavcılar H S K'ya tabi olduğuna göre bu H S K bir sopa gibi mi savcılar üzerinde kullanılıyor ve eğer dediğimizi yapmazsanız etmezseniz şöyle olur, yaparsanız ederseniz şöyle olur gibi e, Adalet Bakanı yönünden böyle soru işaretleri var. E, geçmişte şöyle bir yasa vardı Gizem Hanım. E, yaklaşık iki bin beş yılında o hüküm kaldırıldı. Adalet Bakanlarının savcılar üzerinde ciddi bir yetkisi vardı. Adalet Bakanı savcıya dava aç emri verebiliyordu. Yasada böyle açık bir hüküm vardı. Yani işte toplumu, kamuyu, hukuku çok açık ilgilendiren bir boyut varsa savcıya yazılı olarak dava aç diyebiliyordu. Ancak savcı dava açmasına rağmen O davada hayır ben beraat istiyorum diyebiliyordu. Mahkemede öyle kararlar verebiliyordu. Bunlar Türkiye'nin gerçeğiydi, hukukta olan şeylerdi ama uygulamada e, çok tartışıldı. Akademik çevreler to- çok tartıştı ve sonuçta Adalet Bakanı'nın dava aç emri kaldırıldı. Adalet Bakanı'nın soruşturmayla bağı ve bağlantısı zaten söz konusu değil. Bir kere olaya buradan bakmak lazım. Adalet Bakanı bir soruşturmada vesayet makamı gibi hiç bilemeyeceği şeylerde üstüne vazifeymiş gibi çıkıp konuşuyor. Şimdi e, şuradan yaklaşalım. Bakın bir dönemde e, Kemal Kılıçdaroğlu eski C H P Genel Başkanı, Ümit Özdağ e, Zafer Partisi Genel Başkanı, e, Hüseyin Baş e, yine bir parti Genel Başkanı. Yani sayalım sıralayalım, hiçbir dönemde bu kadar parti genel başkanı hakkında soruşturma açılmadı, yapılmadı. Türkiye'nin gündemi iktidar değil, hep muhalefet yapılıyor. Hep yargı üzerinden hep muhalefet tartıştırılıyor ve çıkılıp bu konuda da hep bakan konuşuyor. Hiçbir şekilde etkisi yokken. Şimdi dediğiniz gibi böyle bir ihbar, böyle bir iddia ne zaman yapılmış? iki bin yirmi dörtte değil mi? Bir yıl önce.
Hı hı. Bursa'da değil mi?
Ee, bir
Yani bu doğru bilgi. Bu yeni bir soruşturma değil.
efendim,
Bursa'da değil mi?
e, yanıl Bursa'da olduğunu ama bir yıl önce gibi olduğunu e, basından okudum ben de.
Hı hı. Yani yeni değil.
Bir yıldır
Onu söyleyebiliyoruz. Yeni değil. Bu açıklamalar yapıldı diye hemen ertesi günü açılan bir soruşturma değil.
yeni yeni değil. Bir de işte siyasi parti mensuplarıydı. İktidar karşısında toplumu daha çok bilgilendiren, iktidarın e, duymak istemediği sesleri çıkaran kişilerle ilgili hep kenarda bir dosyalar açıldığını veya çok ani dosyalar açıldığını, operasyonel dosyaların hep bir tarafta tutulduğu ya da işleme konulduğunu görüyoruz. Yargının araçsallaştırıldığını görüyoruz. Şimdi siyasi parti kongreleri kimi, neden, nasıl ilgilendirir? Sorunuz bu sanırım. Onu ben size e, hukuki yönden anlatayım.
Bir de çok özür dilerim, hem onu açıklamanızı rica edeceğim hem de yani ne olabilir en son aşamada diye sordum.
E, biz
Yani C H P yargı gerekeni yapacaktır diyor ya bakan.
Bu C H P'nin kurultayının iptal edilmesi mi demek olur?
Evet.
E, o zaman kayyum mu gelir? Kayyum da mesela Kılıçdaroğlu mu gelir? Ne olabiliri de e, bize söyleyebilirseniz çok seviniriz.
E, tabii ki şimdi o kadar farklı tartışmalar yapılıyor ki e, ba- baktığımızda e, adeta e, işte ana muhalefet partisi kapatıldı, kapatılacak e, ta türüne kadar gidiyor. Şimdi siyasi partiler yasasında bir hüküm var e, Gizem Hanım, der ki siyasi partilerin siyasi partiler yasasına aykırı olan, kapatmayı gerektirmeyen her türlü iş, işlem, eylemleri hakkında Yargıtay Başsavcısı işlem yapar. Ne yapar? Anayasa Mahkemesi'ne başvurur. Madde yüz dört. Bu başvurunun adı ihtar. Geçmişte bu ihtarın bir yaptırımı vardı. Ama o ihtar yaptırımının yaptırımını Anayasa Mahkemesi iptal etti. Bugün eğer C H P kurultayı ile ilgili diyelim ki bir hukuka aykırılık var, Yargıtay Başsavcısı bir yılı aşkındır, bir buçuk yılı aşkındır nerede? Yargıtay Başsavcısı diyelim ki böyle bir yola başvurdu. Diyelim ki Anayasa Mahkemesi ihtar kararı verdi. Söylediğim gibi ihtar kararının yaptırımı yüz dördüncü maddede Anayasa Mahkemesi iptal etti. Ve Anayasa Mahkemesi iptal ettiği için ihtar kararlarıyla ilgili parti ben bu karara uymuyorum derse yapılacak hiçbir şey yok. Siyasi partiler yasasını bu hale A K P soktu. O kadar çok Anayasa Mahkemesi iptal kararı çıktı ki bu iptal kararları gereğini yerine getirmedi. Şimdi A K P suyu bulandırıyor. Ortada neler olur, neler olmaz, şu olur, bu olmaz gibi bir takım yollara başvuruyor. İki, söylediğim gibi Yargıtay Başsavcısı böyle bir yola gitse, Anayasa Mahkemesi böyle bir karar verse buradan C H P aleyhine, C H P ben bu yolu e, Anayasa Mahkemesi kararına uymak zorunda ama yaptırımı yok. Anayasa ne diyor? Anayasa Mahkemesi kararları herkesi bağlar, uygulanır. E, ona yönelik belli yerlerde hüküm var, uygulamazsanız ne olur diye, ama siyasi partiler yasasında o uygulanmayan Anayasa Mahkemesi kararı konusundaki yaptırım artık yok. Dolayısıyla en aykırı şeyi söylüyorum ben size. Böyle bir süreç yaşansa burada bir yaptırım yok. İki, bakanın söylediği seçimlere hile karıştırma.
Şimdi seçimlere hile karıştırma e, neticede hapis cezasını, bir yıl üç yıl arası hapis cezasını gerektiren bir suç. Yani sekiz yıl boyunca bir zaman aşımı söz konusu olduğu için bu soruşturma yapılabilir, yürütülebilir. E peki bu soruşturma sonucunda ne olur? Bir sorunun birisi bu. İki, diyelim ki C H P kurultayı usulsüz yapıldı. Bir de suç olmadan, bir de suç olarak. C H P kurultayı usulsüz yapıldı ise e, Medeni Kanun'un seksen üçüncü maddesinde açık bir hüküm var. Diyor ki kurultaya katılanlar bir ay içinde, katılmayanlar üç ay içinde iptalde, kurultayın iptali için dava açabilir. Katılanlar bir ay, katılmayanlar üç ay. Kurultay üzerinden o bir ay ve üç aylık süreler geçti mi? Geçti. Kim açabilir davayı? C H P'liler açabilir, C H P üyeleri açabilir. Der ki yasada yine bir hüküm daha var. Yokluk ve mutlak butlan halleri saklıdır. Yani orada süre koşulunu kaldırıyor. Nedir? İşte bahsettiğiniz şekilde e, bir takım suç boyutuna varan işler, işlemler, şunlar bunlar yaşanmışsa ama yine kurultay iptalini kim yapacak? Kurultay iptali için yine bir C H P'li başvuracak. Efendim bir savcıydı, yok ötesiydi, berisiydi, gerisiydi, böyle bir şey yok. Yani bir kapatma davası olursa savcıydı, başsavcısıydı, şuydu buydu karışır. O da Yargıtay karışır. Az önce söyledim, ihtar olayında Yargıtay Anayasa Mahkemesi yaptırımı kalktı. Böyle büyük kongre kurultay nedeniyle de parti kapatma yaptırımı diye böyle bir şey de yok. E, kayyumla ilgili de e, adliyenin, başsavcılığın, savcılığın yapacağı bir şey yok. Burada e, havanda su dövülüyor. C H P'ye her koldan, her yoldan saldırılar yapılıyor e, ve özellikle de bu C H P tartıştırılıyor. Adalet Bakanı haddi olmadan, yetkisi olmadan, görevi olmadan adeta soruşturma dosyası kendi masasında imiş gibi açıyor veya bir takım şeyler ekliyor, ekletiyor. Şimdi gelin siz bu soruşturmanın ne derece güvenli olduğunu, ne derece adil olduğuna inanın, güvenin ve böyle bir soruşturmadan sonuç bekleyin.
Peki.
Ee, burada e, söylediğim gibi e, C H P özellikle kamuoyunda tartıştırılsın.
E, C H P'de e, bir birleşme, buluşma, toplumun güven olayı söz konusu olmasın gibi e, Adalet Bakanlığı'nın operasyonel işlemleri diyelim bunlara, hiç hoş olmayan işlemler.
Hı hı. Peki.
E, az önce ne kadar siyasi parti genel başkanı hakkında ne derece işlem yapıldığını söyledim. iki bin yirmi ikiden önce hiç bu kadar böyle bir şeyle karşılaştık mı? Burada e, e, diğer katılımcı arkadaşlarımızla da ifade ediyoruz. Yani on iki Eylül'de on iki Eylül yönetimi bir yasa çıkarmıştı. Siyasi partilerin feshine dair yasa. Tekrar e, siyasi partiler faaliyete geçene kadar hiçbir siyasi parti faaliyette bulunamadı. Şimdi bugün daha seçimlere kaç ay var, kaç yıl var? Neredeyse soruşturma geçirmeyen, masaya yatırılmayan parti kalmadı.
Evet.
Bu nasıl bir demokrasi anlayışı?
Burada